Mahallenin yüzüne bakamaz oldum.
Yazık oldu çocuğuma.
Sülalesinden başlayacağım senin çocuğun. Dokuz ayda bir işi beceremedi eşek.
Sen şununla bir konuşsan diyorum.
Ne konuşacağım? Bir haftadır dükkana da uğramıyor. Eşek eşek.
Cavit!
Ha?
Cavit!
Ha?
Neredesin oğlum sen kaç gündür?
Neredeyim? Evdeyim.
Evde mi?
He.
Peki ne oluyor evde? Sen rahat mısın?
Çok. Oğlum bana bir bakmaya başladılar, aklın durur. Kaynanam her akşam kendi evinde iç Cavit diyor, önüme bir tane rakı koyuyor. Kendi elleriyle bir mezeler yapıyor.
Anlıyorum. Peki yengeyle aran nasıl?
Süper. Artık eskisi gibi kaçmıyor oğlum. Kuzu olduk, kuzu.
Ha, tamam o zaman desene.
Değil lan, bu sefer de bana bir şey oldu oğlum. Habire uykum geliyor ya.
Dükkana niye uğramıyorsun? Baban her yerde seni arıyor.
Manyak mısın oğlum? Nazan'ın işini bitirmeden dükkana uğrayabilir miyim? Biliyorum, dövecek.
Bugünlerde balık tutmaya başladı. Dükkana da gitmiyor.
Aman aman sizden uzak dursun da nereye giderse gitsin inek. A- affedersiniz. Şey, e, fırınınızdan memnun musunuz?
Ay Selami, Allah ne muradın varsa versin. Ne kolaylıkmış.
Yakında size bulaşık makinesi de alacağım. Tam otomatik.
Eksik olma.
Şey, e, bu arada ilaçlar nasıl, bir tesirini gördünüz mü?
Hem de nasıl, adam erkenden uyuyor.
Hayır, hani bir terbiyesizliği varsa dozu biraz daha artıralım diyecektim. Canım zaten şunun şurasında boşanmaya ne kaldı ki?
İyi öğrendin onu değil mi oğlum? Avukat ne diyor?
Kesin canım. Kanun açık diyor. Eğer bir erkek üç yüz altmış beş gün içinde kocalık görevini yerine getiremezse mahkeme anında boşuyor.
Ay yüreğime su serpildi vallahi. Durun size kek getireyim.
Aman zahmet etmeyin teyzeciğim.
Ah ne zahmeti canım. Kekimden yemeden dünyada bırakmam.
Nasılsın canım? Şey artık sana sarkıntılık etmiyor değil mi?
Yok canım, nerede o eski azgınlık? Eli ayağı birbirine dolanıyor.
Gebersin. Parmağın ucuyla bile dokunmasını istemiyorum sana. Bu gece ilacı biraz daha fazla verin, oldu mu?
Bu akşam yine havalarda beyefendi. Balıkları kızartın diye tutturdu.
Boş ver kız, rahat ol. İlacı yutunca konuşamıyor bile. Formülü bulduk.
Koydun mu?
Hı hı. Ama, ama bu sefer biraz fazla oldu galiba.
Hı hı. Yeter. Senin bu plakine bayılıyorum.
Seviyorsan gene yaparım.
Seviyorsan laf mı ya? Süper bu şekerpare. Nazan nerede? Niye gelmiyor?
Gelir şimdi, balıkları kızartıyor.
Ha iyi iyi. Gelsin gelsin. Gelsin otursun şöyle karşıma. Otursun da onu da şöyle bir güzel istavrit gibi çıtır çıtır yiyeyim. <laughs>
E şimdiye kadar yemeğini yiyip zıbarmalıydı bu pezevenk. İlaçlarda bir yanlışlık yok değil mi Zübeyir abi?
Olur mu? Aynen beş ampul birden.
Ne? Beş ampul birden mi? Beş ampul birden yutarsa ölür bu be.
Nasip.
Tabii canım. Nasip. Nasip canım.
Ne kadar içersem içeyim kimse bana kafayı bulduramaz. Taş gibiyimdir, taş! Sen bilirsin benim ne kadar sert bir erkek olduğumu. Canım. Kimse beni uyutamaz. Yatakta, yatakta canavar kesilirim. <laughs> Bu mahallede herkes bilir. Karılar, bu karılardan tatmayan kalmadı. <laughs> Canım benim. Hadi odama gel.
Kalk kalk.
Hemen geliyorum.
Hemen gel, hemen gel, hemen şimdi. Hadi biliyorsun içeride.
Ay doktor çağıralım mı?
Kız deli misin?
Ana düştü anne kalk. Ay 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 gel gel.
Sen biliyorsun değil mi?
Oh, hele şükür zıbardı pezevenk. Baba bağla.